Evet, bugün 8. sınıf konusu olan ilk ünitemiz, yani 1. üniteden başlıyoruz. Uyanan Avrupa ve Sarsılan Osmanlı konusuna bakacağız. Eğer dönemin en başında eksikliği olan öğrenciler bu üniteyi iyice dikkatli bir şekilde dinliyor. Çünkü tekrar amaçlı en baş ünitelere ya da konuları tekrar tekrar anlatacağız. Şimdi Uyanan Avrupa derken Avrupa devletlerinde nasıl bir gelişim sağlanmış ve Osmanlı Devleti'ni nasıl etkilemiş, o faktörlere bakacağız. Avrupa'da yaşanan gelişmeler dünyayı birçok alanda etkisi altına almıştı. Bunlardan en önemli faaliyetler ise siyasi, ekonomik, sosyal gibi birçok alanda etkilemiştir. Bunlardan ilkini coğrafi keşifler oluşturmaktadır. Yani coğrafi keşiflerle başlayan olaylar, ardından yaşanan birçok gelişmeler hem dünyayı hem de Osmanlı Devleti'ni etkisi altına alıyor. Coğrafi keşiflerle Avrupalı devletler dünyanın çeşitli zenginliklerini keşfetmiş ve ekonomik anlamda gelişme çağını yaşamışlardır. Ardından yaşanan Rönesans, Reform, Aydınlanma Çağı, Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali gibi olaylarla birçok değişim yaşanmıştır. Şimdi çocuklar, reform hareketleri Osmanlı Devleti'ni tam anlamıyla etkilememişti. Ancak Rönesans hareketi, Aydınlanma Çağı, Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali oldukça fazla etkilemişti. Çünkü baktığımızda Rönesans hareketiyle okuma yazma oranı artıyor. Bilim ve edebiyat anlamında Avrupa dünyası etkileniyor. Bu da Osmanlı'yı kötü etkiliyor. Aydınlanma Çağı bilim ve teknoloji çağı olarak adlandırılıyor. Bu da Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkiliyor bilimsel açıdan. Sanayi İnkılabı seri üretime geçmesi, fabrikalaşma sistemine geçmesiyle Osmanlı Devleti'ni ekonomik anlamda zarara uğratıyor. Fransız İhtilali ise Osmanlı Devleti'ni yıkım aşamasına getiriyor. Nedeni nedir? Nedeni çok uluslu bir yapıya sahip olmasıdır. Yani bu faktörlere baktığımızda Osmanlı 19 ve 20. yüzyılın başlarında çöküntü aşamasına girmiştir. Şimdi bunun alanlarına bakalım. Yani Osmanlı Devleti'ni çöküntü aşamasına getiren alanlara bakalım. Ekonomik anlamda neymiş? Coğrafi keşiflerle ve sanayi inkılabıyla çöküntü aşamasına giriyor. Bilim ve teknoloji anlamında Rönesans ve aydınlanma çağından etkileniyor. Siyasi ve toplumsal alana baktığımızda Fransız İhtilalinden etkileniyor. 20. yüzyılın başlarına geldiğimizde Osmanlı Devleti çökmeye başlıyor. Yaşanan bu gelişmelerle ayak uyduramıyor ve özellikle Fransa'da ortaya çıkan kanlı ihtilal olarak adlandırdığımız Fransız İhtilali, yani milliyetçilik akımıyla bir bir toprak kayıpları yaşamaya başlıyor.
Yani bir bir toprak kayıpları yaşamasını nereden anlıyoruz? Osmanlı Devleti yükseliş aşamasındayken bütün Balkan topraklarına ve Orta Doğu topraklarına hakimiyetini sağlamıştı. Baktığımızda Fransız İhtilali ile bütün milletler bağımsızlığını kazanmak için ayaklanma göstermişti. Bu da Osmanlı Devleti'ni çok uluslu bir yapıya sahip olduğu için oldukça kötü etkilemişti. Çok ulusluluk ne demekti? Şimdi ona bakalım. Çok ulusluluk birçok milletin tek bir çatı altında barınması demek. Yani dil, din, ırk ayrımı yapmaksızın tek bir çatı altında birleşmesi çok ulusluğa giriyor. Osmanlı Devleti bu karışıklığı yaşarken yapılan savaşlarla yenilgiye uğraması Osmanlı Devleti'ni çöküşünü hızlandırmıştır. Örnek verecek olursak Balkan Savaşları olsun, Osmanlı-Rus Savaşı olsun, Trablusgarp Savaşı gibi birçok savaştan yenilgiyle ayrılmasıyla birlikte toprak kayıpları yaşaması daha çok artmıştır. Artık devlet adamları bir çare aramaya girişmiştir. Yani yeni fikirler ortaya atmak için çareler aramaya başlamışlardır. Bu çarelere baktığımızda fikir akımları devreye giriyor. Kaç tane fikir akımımız vardı? 4 fikir akımımız vardı. Birincisi Osmanlıcılık, ikincisi İslamcılık, diğer adı neydi? Ümmetçilik, Batıcılık ve Türkçülük olmak üzere temelinde 4 tane fikir akımımız Osmanlı Devleti devlet adamları tarafından ortaya atılmıştır. Osmanlıcılığa baktığımızda Osmanlı Devleti'nde yaşayan bütün milletlerin dil, din, ırk, mezhep farkı gözetmeksizin eşit, özgür ve adaletli yaşamasıdır. Bu Osmanlıcılık fikrinde yani tümüne gayrimüslim ve Müslüman olmak üzere tüm Osmanlı tebaasına seslenmektedir. Savunan kişilere bakalım. Ziya Paşa, Namık Kemal gibi isimler, ayrıca 2. Abdülhamit gibi padişahımız da Osmanlıcılık fikir akımını destekleyen kişiler arasındaydı. Batıcılık adı üstünde Batıyı takip etmek, yani devletin kurtuluş çaresi için batıdaki gelişmeleri takip etmek batıcılık fikir akımına girmekteydi. İslamcılık. Diğer adı neydi İslamcılığın? Ümmetçilik fikir akımları. Bu akımımızda bütün Müslümanları tek bir çatı altına birleştirmek var. Savunan kişilere bakalım. Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif Ersoy İslamcılık fikrini savunan kişiler arasındaydı. Şimdi geçtik Türkçülüğe çocuklar. Bütün Türkleri tek bir çatı altında toplama fikridir. Savunan kişilere bakacak olursak Mustafa Kemal Atatürk, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul gibi kişiler Türkçülük fikir akımını savunan kişiler arasındaydı.
Sonuç kısmımız var şu an. Sonuca baktığımızda bu dört fikir akımı geçerliliğini sağlayamıyor. Yani Osmanlı Devleti'ni çöküşten kurtaramıyorlar. Her ne kadar devletin bu kötü gidişatını yok etmek isteseler de, devleti eski düzenine getirmek isteseler de netice itibariyle baktığımızda bu dört fikir akımı da Osmanlı Devleti'ni eski sistemine kavuşturamıyor. Hiçbiri de geçerliliğini sağlayamıyor. Kısaca baktığımızda Osmanlı Devleti'nin çöküş aşamasına getiren faktörlerin son toparlayacak olursak. Birinci maddemiz, Osmanlı Devleti'nin son yıllarda yaptığı savaşlarda galip gelmemesi. Bu savaşlar neticesinde birçok toprak kayıplarına uğraması. Yani bakacak olursak Osmanlı Trablusgarp Savaşı'nda, Balkan Savaşları'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda, yani bu savaşları çoğaltabiliriz. Yani yapılan savaşlarda toprak kayıpları yaşadığı için, düzeni sarsıldığı için Osmanlı 19 ve 20. yüzyılın başlarında çöküntü aşamasına girmiştir. İkinci önemli faktörümüz sanayi inkılabı. Sanayi inkılabıyla ekonomik alanda çöküntüye uğraması, toprağın yerini sanayi alması. Eski sisteme baktığımızda toprak önemli bir gelir kaynağıydı Osmanlı Devleti için. Çünkü oradan asker yetiştirebiliyordu, ekonomisini sağlayabiliyordu. Ancak toprak artık eski önemini yitirdikten sonra yerini sanayi, ticaret gibi önemli gelir kaynakları almaktaydı. Üçüncü faktörümüze baktığımızda batıdaki bilim ve teknolojiyi takip etmemesi. Kendilerini sadece askeri açıdan eksik görmeleri. Bir devletin kalkınması sadece askeri anlamda olmaz. Yani devletin kalkınması için bilim, sanat, teknolojiyi de takip etmesi lazım. O yüzden baktığımızda Osmanlı Devleti batıdaki bu gelişmeleri takip edemediği için ne yapmıştı? Avrupa'dan geri kalıp çöküntü aşamasına girmişti. Son faktörümüze bakacak olursak en önemli faktörlerimizden biri olan Fransız İhtilali tabii ki. Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahip olduğu için bu milliyetçilik fikrinden aşırı derecede etkilenmişti. O yüzden Balkan uluslarının ayaklanmasıyla birçok milletin ülkeden kopma noktasına gelmesiyle birlikte Fransız İhtilali ile Osmanlı Devleti çöküntüye uğramıştı. Şimdi çocuklar, unutmamamız gereken kavramlar var. Bu kavramlara kısaca bir bakalım. Çok ulusluluk ne demekti? Çok ulusluluk birçok milletin aynı çatı altında yaşamasıydı. Kültürel çeşitlilik. Testlerde genellikle size kültürel çeşitlilik, sosyal çeşitlilik gibi faktörler çıkıyor. Kültürel çeşitliliği unutmayalım. Tekrar ediyorum buradan. Toplumun kendini kültürel açıdan geliştirmesi. Örnek verecek olursak gazete ve dergi yayını. Atıyorum Selanik. Selanik'e örnek verecek olursak Selanik de Avrupa'ya açılan bir kent konumundaydı ve gazete ve dergi yayınları orada fazlalıkla yaşamaktaydı. Yani o yüzden Selanik kentinde kültürel çeşitliliğini nereden anladığımızı soracak olursa testlerde gazete ve dergi yayında, yani insanların kendi kültür yönünü zenginleştirmesinden anlayacağız.
Üçüncü tanımımıza bakacak olursak unutmamamız gereken tanımlarda Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı çocuklar. Tanzimat Fermanı ne demekti? Demokratikleşmenin ilk somut adıydı. Padişahın kendi isteğiyle kendi yetkilerinden taviz verip halkın yetkilerini arttırmasıydı. Tanzimat Fermanı biliyorsunuz. Bütün Müslümanları ve gayrimüslimleri içeren bir ferman. Dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin herkes eşit sayılıyor. Islahat Fermanı, son olarak Islahat Fermanı da açıklayıp konuyu artık bitireceğiz. Gayrimüslimlerin Anadolu'dan kopmalarını engellemek için yine padişah tarafından ortaya atılan ve onlara karşı yeni haklar sunulmasıyla Islahat Fermanı gayrimüslimler için ortaya atılmıştır. Yani bakacak olursak çocuklar, kısaca bu ünitemizde Osmanlı Devleti'nin çöküş aşamasına getiren faktörleri işaret ettik. Avrupa Devleti'nde yaşanan gelişmelerle birlikte Osmanlı Devleti nasıl bu çöküş aşamasına gelmiş ona baktık. Siz de bu konuyla ilgili eksik olduğunuzda hem not alıp hem de test çözerek bu eksikliklerinizi giderebilirsiniz.